Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken, uzak ülkelerin birinde ihtiyar bir çiftçi ve üç kızı yaşarmış. Birbirine büyük bir sevgiyle bağlı olan bu aile mutluluk içinde yaşayıp giderlerken bir gün yaşlı çiftçi hastalanıp ölmüş ve üç kızı üç gün üç gece durmadan ağlamışlar. Ama yapacak bir şey yokmuş. Zavallı kızlar yoksulluk içinde kala kalmışlar. Bir gece en küçük kız rüyasında bahçedeki fesleğen ağacının dibinde 9 küp altın olduğunu görmüş. İlk önce kız buna pek aldırmamış ama 3 gece üst üste aynı rüyayı görünce kardeşlerine durumu anlatmış. Hemen gidip fesleğen ağacının dibini kazmışlar ve gerçekten de 9 küp altın olduğunu görmüşler. Mutluluktan birbirlerine sarılıp ağlaşan bu üç kardeş hemen kendilerine sarayın karşısında güzel bir ev yaptırmışlar ve fesleğeni de oradaki bahçelerine dikip her gün sırayla sulamaya başlamışlar. Meğerse padişahın yakışıklı mı yakışıklı, akıllı mı akıllı oğlu da her gün balkondan merakla bu üç kızı izlermiş. Bir akşam büyük kız bahçede fesleğeni sularken padişahın oğlu dayanamayıp kıza laf atmış. Fesleğenci kız, fesleğenci kız, gece gündüz fesleğen sularsın, fesleğenin yaprağı kaç? Kız hem utancından hem de yanıtı bilmediğinden hemen içeri kaçmış. Diğer akşam ortanca kız çıkmış bahçeye ve fesleğeni sulamaya başlamış. Padişah oğlu ona da laf atmış. Fesleğenci kız, fesleğenci kız, gece gündüz fesleğen sularsın, fesleğenin yaprağı kaç? Ortanca kız da ablası gibi utanmış ve cevap vermeden içeri kaçmış. Derken diğer akşam küçük kız çıkmış fesleğeni sulamaya. Padişah oğlu aynı soruyu ona da sormuş. Fesleğenci kız, fesleğenci kız, gece gündüz fesleğen sularsın, fesleğenin yaprağı kaç? Küçük kız çok akıllı ve zeki bir kızmış ve bu uyanık oğlanın cevabını hemen vermiş. Ağasın, beysin, paşasın, gece gündüz camdan bakarsın, gökte yıldız kaç? Padişahın oğlu bu akıllı olduğu kadar da güzel olan kızdan o kadar etkilenmiş ki hemen oracıkta ona aşık oluvermiş.
40 gün 40 gece düğün dernek yapılmış. Prensle fesleğenci kız mutluluklarının en yücesine çıkıp oturmuş. Fesleğen ağacı da aşk bahçesinde sevgiyle beslenip büyümüş. Yemyeşil ağaçlarla kaplı ormanın birinde genç bir peri yaşarmış. Bu peri çiçeklerden en çok gülleri severmiş. Evinin bahçesinde renk renk güller yetişirmiş. Bu güller o kadar taze ve güzellermiş ki gören herkes perinin güllerine hayran kalırmış. Peri de güllerini çok sever. Her sabah onları hem sular hem de onlarla konuşurmuş. Genç peri gülleriyle çok mutluymuş. Ama onu üzen bir durum varmış. Peri güllerini çok sevdiği için onların solmalarına dayanamazmış. Güllerin bir süre sonra solması çok doğalmış. Fakat genç peri güllerin solmasına çok üzülüyor. Güllerinin hep ilk günkü gibi taze ve diri kalmalarını istiyormuş. Kendi kendine, güllerim hep böyle güzel kalsa o zaman hiç mutsuz olmam diyormuş. Bir sabah çiçeklerini yine sularken perinin dikkatini sarı renkte bir gül tomurcuğu çekmiş. Bu tomurcuk da diğer gül tomurcukları gibi pek güzelmiş. Fakat rengi diğerlerinden apayrıymış. Bu yüzden genç peri sarı tomurcuğa daha özenli bakmaya başlamış. Her sabah ona küçük sarı tomurcuk büyüyecek, kocaman güzel bir gül olacak diye güzel sözler söylüyormuş. Tomurcuk da bunu anlıyormuş gibi günden güne daha da güzelleşerek büyüyormuş. Çok güzel ve değişik bir tondaymış tomurcuğun rengi. Kocaman bir gül olduğunda ise bahçedeki diğer güllerin arasında tıpkı gökyüzündeki güneş gibi ışıldıyormuş. O kadar güzelmiş ki onu görenler sarı güle bakmaya doyamıyorlarmış. Peri de bunun farkındaymış ve çok mutluymuş. Fakat sarı gülün de bir gün solacağını bildiği için içten içe bir üzüntü duyuyormuş. Aradan bir gün geçmiş, bir hafta geçmiş, bir ay geçmiş. Bu süre içinde bahçedeki bütün güller solmuş. Yerlerini yeni tomurcuklara bırakmışlar. Güzel sarı gül dışında. Bir ay geçmesine rağmen sarı gül solmamış, benzersiz güzelliğinden hiçbir şey kaybetmemiş. Peri ilk başta bu işe çok şaşırmış. Fakat yine de sevinçliymiş. Çünkü güllerin en güzeli solmamış. İyi yürekli peri her gün onu evinin penceresinden seyrediyor, onu özenle suluyor, ona güzel sözler söylüyormuş.
Gel zaman git zaman, peri bu işten sıkılmaya başlamış. Sarı gül hiç solmuyormuş. Fakat bu periye artık mutluluk vermemeye başlamış. Çünkü peri sarı güle dair hiçbir umut taşımıyormuş içinde. Önceden gülleri solduğu vakit yeni tomurcukların ne zaman çıkacağını merak ederek onlarla sabırla ilgilenir, umutla güllerin açacağı zamanı beklermiş. Fakat şimdi sarı gül hiç solmadığı için böyle düşünceleri kalmamış. Bu da periyi bir zaman sonra mutsuz etmiş. Yetiştirdiği güllerin solmamasını isteyerek ne kadar yanlış düşündüğünü anlamış. Her şeyi doğal haliyle sevmek en güzeliymiş. Bu yüzden o günden sonra orman perisi doğadaki her şeyi olduğu gibi kabul etmeye karar vermiş. Orman perisi uzun yıllar bahçesinde yetiştirdiği güllerle beraber evinde mutlu bir hayat sürmüş. Bir zamanlar yoksul ve dul bir kadın varmış. Oğlu çok tembel bir delikanlı olduğu için paraları yok denecek kadar azmış. Bir gün o kadar zor bir duruma düşmüşler ki kadıncağız ellerinde kalan tek mal varlığını Sarı Kız isimli ineğini satmaya karar vermiş. Oğluna ineği pazara götürüp satabileceği en iyi fiyata satmasını söylemiş. Delikanlı pazara giderken yolda tuhaf bir yaşlı adama rastlamış. Yaşlı adam ineğe bir göz atmış ve delikanlıya "Bak çocuğum, bana bu ineği verirsen karşılığında sana çok değerli şeyler veririm" demiş. Sonra cebinden 5 fasulye tanesi çıkarmış. "Fasulye tanesi mi?" demiş delikanlı tereddütle. "Ama bunlar sihirli" demiş yaşlı adam. Adam öyle deyince bu iş delikanlının aklına yatmış ve fasulyeler karşılığında sarı kızı yaşlı adama vererek yaptığı değiş tokuştan memnun bir halde eve dönmüş. "Anne, bak elimde ne var" diye seslenip olanları anlatmış delikanlı eve dönünce. Ama annesi ona çok kızmış. Fasulye tanelerini dışarı, eline geçirdiği tavayı da delikanlıya fırlatmış. Sonra da ceza olsun diye onu odasına yollamış ve ona yemek vermemiş. Sabah olunca delikanlı gözlerine inanamamış. Yatak odasının penceresinden dışarıda bir bitkinin hızla büyüdüğünü görmüş. Bu ne bir ağaç ne de dev bir ayçiçeğiymiş. Göğe doğru büyümüş sihirli bir sırık fasulyesiymiş.
Delikanlı hemen pencereden sarkıp sihirli fasulyeye tutunmuş ve tırmanmaya başlamış. Yarım saat sonra kendini her şeyin normalden daha büyük olduğu garip bir ülkede bulmuş. Tarlanın ötesinde çok büyük bir ev varmış. Delikanlı evin yanına gidip kapıyı çalmış. Kapıyı bir kadın açmış. "Yiyecek bir şeyiniz var mı?" diye sormuş delikanlı. "Var tabii ki" demiş kadın. "Ama dev kocam gelince ortadan kaybolman gerek. Çünkü çocuklara hiç dayanamaz. Onları hemen yer." Delikanlı tam bir şeyler yemek üzere sofraya otururken dışarıdan birinin gür bir sesle şunları söylediğini duymuş. "İşte bir çocuk kokusu duydum. Ölü de olsa, diri de olsa güzeldir onları yemek. Kemiklerini öğütür, yaparım kendime ekmek." "Fırına saklan hemen" demiş kadın delikanlıya. Sonra da kocasına, "Ne çocuğu hayatım, dün kediye verdiğin et parçalarının kokusunu aldın herhalde" diye seslenmiş. Yemekten sonra dev kese kese altınlarını saymaya başlamış. Kısa bir süre sonra altın saymaktan yorulup uykuya dalmış. Delikanlı saklandığı yerden çıkıp bir kese altın almış. Keseyi sihirli fasulyeden aşağıya atmış. Ardından fasulyenin sırığına tutuna tutuna aşağıya inmiş. Annesi artık şanslarının döndüğüne bir türlü inanamamış. Ama birkaç ay sonra ellerindeki tüm altınlar bitmiş. Delikanlı tekrar sihirli fasulyesine tırmanarak devin yaşadığı ülkeye gitmiş. Devin karısı bu kez ona kuşkucu bir şekilde davranıyormuş. "Geçen gelişinde bir kese altınımız kayboldu" diye iğnelemiş onu. Ama yine de delikanlıyı içeriye almış. Çok geçmeden dev çıka gelmiş. Dev şarkı söyleyerek geliyormuş. Bunu duyan delikanlı hemen yine fırına saklanmış. "Ne çocuğu hayatım" demiş devin karısı. "Dün yediğin piliç haşlamasının kokusunu duydun herhalde. Sen etli böreğini yemene bak." Yemeğini bitirdikten sonra dev karısına, "Kadın, bana tavuğumu getir" demiş. Karısı hemen tavuğu getirmiş. "Yumurtla" diye emretmiş dev ve delikanlının hayret dolu bakışları altında tavuk altın bir yumurta yumurtlamış. Tabii delikanlı tavuğu da alıp evine götürmüş. Delikanlı ile annesi böylece zengin olmuşlar. Ama bir yıl sonra çocuk şansını bir kez daha denemeye karar vermiş ve tekrar sihirli fasulyesine tırmanmış. Bu sefer eve devin karısına görünmeden girip bir bakır tencerenin içine saklanmış. Dev girmiş içeri.
Yine şarkılar söylüyormuş. Eğer bu yine o lanet olası çocuksa fırına bak hayatım, kesin oradadır demiş karısı. Delikanlı orada değilmiş tabii ki. Buralarda bir yerde eminim diye gürlemiş dev. Ama karısıyla birlikte evin altını üstüne getirmelerine rağmen onu bulamamışlar. Bu sefer dev yemekten sonra altın bir harp çıkarmış ortaya. Söyle diye emretmiş ve harp ninniler söyleyip onu uyutmuş. O an delikanlı bu harpı her şeyden çok istediğini anlamış. Horlamakta olan devin dizine tırmanmış, masaya atlamış ve harpı kapmış. İmdat diye bağırmış harp. Delikanlı sırtında harp masadan aşağıya atlamış. Dev peşine takılmış. Delikanlı sihirli fasulyesini yaraladığında harp imdat diye bağırmış yine. Dev delikanlının peşinde sırık fasulyesine atlamış. Delikanlı aşağıya ulaşınca anne çabuk bir balta getir diye bağırmış. İkisi birlikte sihirli fasulyeyi baltayla kesmeye başlamışlar. Bir süre sonra sihirli fasulyeyle birlikte dev de yere düşmüş ve anında ölmüş. Az kalsın gidiyorduk demiş çocuk. O günden sonra delikanlıyla annesi zenginler gibi yaşamışlar. Onlar söyledikçe tavuk altın yumurta yumurtluyormuş. İnsanlar altın harpı dinlemek için onlara para ödüyorlarmış. Delikanlının güzel bir prensesle evlendiği de söyleniyor. Kim bilir, belki de gerçekten evlenmiştir.